Selam gençler, ben Robogot. Bugün T R Challenger L O'da oynuyoruz arkadaşlar. Karşıma bilin bakalım kim geldi? Garen for Win geldi. Emir'e karşı sürekli V S atsanız kim kazanır diye soru geliyordu bana. Bakalım bu maçta belli olacak. O Emir ne haber? Şimdi Doran Kalkanı e, ve kendi pasifi de var zaten. O yüzden çok da anlamı yok dürtmenin. Ama yine de ufaktan bir takas deneyebiliriz. Tabii denedikten sonra canını fullleyecek. Evet, erken iki oldu. Benim bir milyona daha ihtiyacım var. Tamam, ben de oldum. Tamam, şunu alırken okey bir takas. Ama işte canını fullleyecek, işte bundan bahsediyorum. Çok da bir anlamı yok. Lane çok fazla üzerime geldi. Bir kez daha Q verdim. Ya böyle vurmalar, ufak tefek vurmalar mantıklı değil ya. Vurduğum hasarı can yenilemesiyle toparlıyor ve benim o kadar can yenilemem olmadığı için uzun vadede ben zararlı çıkıyorum. Şu an bak lane yavaş yavaş benim birikti. Kule altı bir şeyler yapabiliriz belki. Tamam, burayı adamın üstüne yıktık. Şöyle kule altına itelim minyonları. Sanırım base atacak. Heh, genge yedik. Ha siktir! Wow! <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Altı oldu. Bak ya, bak bak bak. Lane yine bana gelecek. Hadi onu ben alayım. İyi, en azından ben aldım. Güzel. Tamam. Şuradan geçerken ölmeyiz değil mi? dokuz olmam gerekiyor. Kaç abi. Kaç. O flash'ı atacağım. Atmam gerekiyor çünkü. Güzel. Kuleye vuralım.
Koyduk base'e. Dur lan. Eh be. <laughs> Bana geldi ki. <laughs> Word. İlk kuleyi aldık. Burayı freeze diyeceğim. Artık freeze diyemiyoruz. Oğlum ne yapıyorsunuz? Hayır ya, adam ölecek. Aa! Oğlum çok fazla vuruyor ultisi ya. Oğlum çıkın oradan. Abi ne yaptınız lan? Bak yine herkes buraya gelecek bak. Şu an çok vuruyor. Abi takım fitliyor ya. Of. Asist bile alamadım. Vuramıyorum ki, menzil yok. Güzel güzel. Çık şimdi.
Gayet güzel. Oy, o ölmedi ya. Güzel. Helal lan Zaya. Ejder'e kadar e, Star'a hemen bitirip resetlenip geleyim. Hemen Star'ı bitirip dönelim Ejder'e. Ne yaptınız lan? Ah be oğlum. Bastım bastım. Öleceğim amına koyayım. Alistar. Çok güzel, gayet güzel. Bitmiyor mu? Bitmiyor mu? Bitmezse yandık. Bitmiyorsa yandık abi. Körüz, hala körüz. Hala körüz. Göremiyoruz. Hepsi koşmuş buraya var ya. İki o flash'ı attım. Hadi bakalım. Stark'ı boşuna almadık biz. Niye ben? <laughs> Neden ben yani orada? Nocturne ulti Garen ulti yiyor. Bak şuradan çaktırmadan kuşatabilirim. Ananı sikeyim. Çok yedik, çok yedik. Zaya ölme, Zaya ölme. Ne oldu oğlum? <laughs> Herkes öldü ya. Lan ne yapıyorsunuz? Ne yaptık oğlum biz? Şöyle bizim ormana bakalım. Bu arada Garen formülünü artık keserim. Ama Nocturne ulti atıp koşar.
<laughs> Serili aldığım için arkadaşlar pasifim her patladığında rakibi slowlayabiliyorum. Yani düz vuruşum değil slow yani pasifim. Bu kuleyi de aldık. Jarvan arkadan güzel Zhonya. Yani Rakan'ımız öldü. Ha siktir ya! Yani oyunu bir yandan alıyoruz bir yandan veriyoruz abi. Çok garip bir oyun ya gerçekten. Aa! Ya oğlum. Abi şaka mısınız? Oyun bitti şu an galiba. Biter. Bitti ya. G G.